Rüyada büyük abdest yapmak, büyük tuvaletini yapmak. Hazreti Danyal demiştir ki, rüyada insan pisliği görmek haram mala delalet eder. Hayvan gübresi ise helal mala tabir edilir. Rüyada büyük abdest yaparken bir hayvan çıkardığını görmek doğacak çocuğa delalet eder. Görülen hayvan erkek ise er, çocuk erkek, dişi ise çocuk kız olur. Rüyada kaka veya gübre üzerine oturduğunu görmek, akraba veya mirastan ele geçecek haram mala işarettir. İbn-i Şirin Hazretleri demiştir ki, rüyada büyük abdest bozduğunu görmek malın elden gitmesini delalet eder. Bunu bir tuvalet ve abdesthane gibi bir yerde yaptığını görmek infaka işarettir. Rüyada bir pisliğin içine dağıldığını görmek, kimse gam ve kedere müptela olur. Abdesthaneye düştüğünü görmek bir günaha ve bir zillete delalet eder. Rüyada tenha ve boş bir yerde abdest bozduğunu görmek, üzüntü, keder ve sıkıntıdan kurtuluşa işarettir. Bekar birinin bilinmeyen bir yere büyük abdestini yaptığını görmesi, o mahalden bir kadınla evleneceğine işarettir. İbn-i Şirin radıyallahu anh demiştir ki, rüyada büyük abdest bozduğunu görmek, gam ve kederden kurtulmaya işaret olup, eğer malı varsa zekatını verir. Kuru necaset yaptığını görmek, afiyet için bir kısım malını harcayacağına delalet eder. Abdestini sulu çıkardığını görmek, büyük bir malın telef olacağına işarettir. Yine rüyada abdest bozarken bütün insanların kendisine baktığını görmek, fena sözle tabir edilir. Rüyada büyük abdestin fena halde koktuğunu görmek, ele geçecek haram mala delalet eder. Kendi yatağına büyük abdestini yaptığını görmek, zevcesinden ayrılmaya işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.